Ünlü pazarlama ustası, Jack Trout farklılaş ya da öl derken, markaların farklılaşmasını, farklılaşamayan markaların ise öleceğini vurgulamaktadır. Bununla birlikte, dünyadaki her markada, kendi ürünün satışını daha hareketli hale getirmek için, birçok reklam çalışmasına da imza atmaktadır. İşte, önde gelen bu markaların içinde, sürekli reklam çalışmalarına ve kendi ürünlerini tanıtmaya çalışan, PepsiCo'nun Frito-Lay şirketi de, Doritos cipsleri için, çeşitli reklam çalışmaları yapmaktadır. Ayrıca, cips yemeyi sevmeyeniniz de yoktur. Muhtemelen, birçoğunuzun en sevdiği cips markası da, Doritos'tur. Fakat ne yazık ki, bazı ülkelerde birçok reklam filmi de yasaklanmaktadır. Bunların içinde, maalesef Doritos reklamları da gelmektedir. İşte, biz de bunun akabinde, bu videomuzda, tüm zamanların yasaklanmış Doritos reklamlarını, sizler için derledik. Ama, bu videoya geçmeden önce, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayın.
2 numaradaki yasaklanmış Doritos reklamında ise, ilk gösterdiğimiz reklamın devam niteliğini taşıdığını da özellikle görmekteyiz, izliyoruz.
Boy, what an exciting game, Bob. That's right, Jim. What could be better than this?
Hey, baby. Dorito.
Dude, what are you doing?
Fumble! Ho, ho!
3 numaradaki yasaklanmış Doritos reklamında ise, Doritos cipsleri ile alkışı hak eden, bir adamın üstün zekasını, sizler için. 4 numaraya geldiğimizde ise, havuzda boğulmakta olan bir kadını son anda Doritos cipsleri ile dengede tutarak kurtaran adamı, hep birlikte izliyoruz. 5 numaradaki yasaklanmış Doritos reklamında ise, teknik ve zamanlama olmaksızın patlatılan Doritos cipsleri ile, şaha kalkmış 3 kafadarı, sizler için ekrana getiriyoruz. 6 numaraya geldiğimizde ise, imkansız bir rekora imza atmayı başarabilen, bu ilginç abimizi, hep beraber izliyoruz.
7 numaradaki yasaklanmış Doritos reklamında ise, denizin içinde Doritos cipsleri ile çılgınca eğlenen adamların, o çılgın anlarını sizler için ekrana getiriyoruz. 8 numaradaki Doritos reklamında ise, patlattığı her Doritos cipsi ile istekleri yerine gelen, bir kadının hüsran ile biten son anını, sizler için ekrana getiriyoruz. 9 numaraya baktığımız zaman, yasaklanmış Doritos reklamında sıra dışı iki gencin sıra dışı biten macerasını görmekteyiz.
Hey, boys.
What are you doing? I eat when I'm nervous.
Hey, boys.
Listemizin 10 numarasına baktığımızda ise, Doritos cipslerini çalan bir adama, kontrollü bir şekilde, hamle yapan küçük bir köpeğin hamlesini görmekteyiz.
Watch this. I told you he loves Doritos.
11 numaradaki yasaklanmış Doritos reklamında ise, adamın karnındaki kuşu farklı bir şey sanıp, hızlıca kaçan bir kadının kaçış anlarını sizler için ekrana getiriyoruz.
Do we have to watch these scary movies? Chad. Seriously, you fell asleep?
What is that? Chad, wake up! What the heck is that?
Why do they always leave like that?
12 numaradaki yasaklanmış Doritos reklamında ise, Doritos'un sizden biri olduğunu ve ondan kaçış olmadığını görmekteyiz.
Listemizin sonuna gelirken, aslında son videoya baktığımız zaman, Doritos'un sizi sevdiğini, ayrıca sizden kopamadığını ve bunu sizin bilincinize yerleştirmeye çalıştığını, apaçık bir şekilde göstermekte. Yani, sizlerin sürekli cips yemenizi tavsiye ediyorlar ve sizler de buna kanıp her gün, bu yağlı cipsleri bir güzel afiyetle yemektesiniz. Videomuzu izledikten sonra, listemiz hakkındaki tartışmalı yorumlarınızı, yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca, bu tarz videoların daha çok gelmesi için, bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.